Tamam Ömer Asaf, şimdi bak Play Store'a giriyorsun. Burada şey Witherstorm falan yazmıyorsun. Buraya direkt mem yazıyorsun. Mam. Bunu yükle, bunu. Bunu yükle. Bunu yükledikten sonra da e, yok kaldı. Hayır. Tamam. Bunu yükle. Sonra da e, uygulamaya gir. Buraya Witherstorm yaz. Witherstorm. Witherstorm yazdıktan sonra buraya giriyorsun. Sonra da buradan da e, yükleye basıyorsun. Yüklenene kadar bekliyorsun. yüz olacak. Hı, yüklendi. Şimdi de e, aça basıyoruz. Oyunu aça basıyoruz. Oyunu aça bastıktan sonra zaten direkt Minecraft'ı açacak. E, yani çok kolay bir şey. Minecraft açıldığında da zaten e, oluyor, direkt geliyor kendi kendine. Ay, yukarıda yazıyor. Yok Ömer, bozuk çıktı ya. Bu çalışmıyor. Diye bazıları çalışmayabilir. O yüzden başkasını kullanacağız mecbur. Burada direkt zaten e, görmüşsündür. Burada direkt e, birkaç tane var. Direkt giriyoruz buraya. E, diğerleri çıktı ya, onları da test edeceğiz işte. Onlar da oluyorsa ben senin için test ediyorum. Bakıyorum oluyor mu diye. Şimdi bak bir tane şu, şu gözüme çarptı. Bunu deneyeceğiz. Bunu deneyeceğim şimdi. Oluyor muymuş, olmuyormuş. Diğeri olmadı maalesef.
Burada kaydı durduracağım senin için çünkü be, e, çok uzun sürüyor. İnternetim çekmiyor da biraz, o yüzden. Yüklendi. Şimdi de bunu test edeceğiz Ömer. Heh, bu oldu işte Ömer. Sen bunu dene, tamam mı? Daha şimdi senin için test edeceğim. Yani diğer bölümleri geçebilirsin. Çünkü diğer e, izlediysen de yapacak bir şey yok. Beklettim seni de olsun. O e, aradım senin için işte. Bu tek bu çıktı. Ama iyi bu da. Çıkması iyi. Diğeri çıkma, çıkam, çıkmadı ya. Tamam, bunu seçiyorum. Ömer. Sen de zaten olma, ol, oluyor, oluyordu. Sen denediysen olmadıysa da sana yani bir şey daha gösteririm. Olsun. Şimdi ben ben deneyeceğim. Geliyor muymuş, gelmiyor muymuş göreceğiz. Ben de geldi. Evet, girdik. Bir şey geldi Ömer. Bak bir de e, yıldız geldi. Böyle bir mod. Bak güzel bir kılıç geldi. Başka ne geldi başka? Evet. Çok şanslısın Ömer geldi. Evet, şimdi test ediyorum Ömer. Hazır mısın? Evet, koyuyorum. Bu modu kesinlikle dene, çok güzel. Şuraya koyacağım. İlk önce şöyle birinci şahıs yapayım. Hadi şöyle. Koydum. Al sana Witherstone. Beğenmediysen bu kadar oluyor. Yapacak. Al bu kadar. Şimdi yavaş yavaş gelecek.
Patlattım onu. Komut bu. Ömer Asaf. Onun en zayıf noktasını buldum, komut bloğu. Eğer bu kılıcı onun komut bloğuna vurursan hep ölür. O yüzden işte sen onu büyümesini istiyorsan büyütebilirsin o ara. Bu sana kalmış. Ben modu gösterdim sana. Hadi görüşürüz.